Medikal estetik yalnızca dış görünüşü iyileştirmek değil, aynı zamanda vücudun doğal dengesini koruyarak estetik müdahaleleri bilimsel verilere dayandırmakla ilgilidir. Visbody, 3 boyutlu vücut analizi teknolojisi ile medikal estetik alanında çalışan profesyonellere danışanlarının vücut yapısını en doğru şekilde değerlendirmelerine imkan sunar. Bölgesel yağ dağılımından postür analizine kadar birçok veri sağlayarak kişiye özel estetik ve vücut şekillendirme uygulamalarını daha verimli hale getirir. Vücut şekillendirme uygulamalarında başarılı sonuçlar alabilmek için yağ ve kas dokusunun vücuttaki dağılımını doğru analiz edilmesi önemlidir. Visbody, danışanların vücut kompozisyonunu milimetrik hassasiyetle ölçerek hangi bölgelerde yağ birikimi olduğunu ve kas oranlarının nasıl dağıldığını gösterir. Böylece liposuction, soğuk lipoliz ve diğer yağ azaltma teknikleri daha bilimsel bir yaklaşımla planlanabilir. Medikal estetik uygulamalarının etkinliğini kanıtlamanın en iyi yolu öncesi ve sonrası ölçümlerini karşılaştırmaktır. Visbody'nin 3 boyutlu tarama sistemi işlem öncesinde vücut yapısını detaylı bir şekilde kaydeder ve işlem sonrasında meydana gelen değişiklikleri hassas ölçümlerle analiz eder. Bu sayede uygulamaların etkinliği objektif verilerle desteklenebilir ve danışanlara sonuçlar somut verilerle gösterilebilir. Estetik yalnızca bölgesel yağ azaltma ile sınırlı değildir. Vücudun duruşu ve postüral dengesi de görünümü doğrudan etkiler. Visbody, omurga hizalanmasını, omuz ve kalça dengesini ve genel postürü analiz ederek duruş bozukluklarına yönelik tedavi ve estetik uygulamalarını daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeye yardımcı olur. Özellikle postürün düzeltilmesi, danışanların daha dengeli ve estetik bir duruş kazanmasını sağlar. Cool Sculpting, RF vücut sıkılaştırma, selülit tedavileri gibi vücut şekillendirme uygulamalarının kişiye özel planlanması sürecin verimliliğini arttırır. Visbody'nin sağladığı veriler hangi bölgelerde daha fazla sıkılaştırma ya da yağ yakımı gerektiğini göstererek medikal estetik uzmanlarının daha hedefe yönelik programlar oluşturmasına olanak sağlar. Medikal estetik uygulamalarında en önemli unsurlardan biri danışanların süreci bilimsel verilere dayalı olarak görebilmesidir. Visbody'nin sunduğu detaylı raporlar ve 3 boyutlu görseller danışanların işlem öncesi ve sonrasındaki değişimleri açıkça görebilmelerini sağlayarak memnuniyeti arttırır. Bu da uzmanların daha güvenilir bir hizmet sunmasına ve danışan bağlılığının güçlenmesine katkıda bulunur. Visbody, medikal estetik dünyasında bilim ve teknolojiyi birleştirerek estetik uygulamaların doğruluğunu arttıran ve sonuçları objektif verilerle değerlendiren yenilikçi bir çözümdür. Estetik dönüşümün bilimsel temellerle desteklenmesini sağlayarak sektördeki profesyonellere ve danışanlara yeni bir perspektif kazandırmaktadır.